Bulgaristan'da 2016 yılında gerçekleştirilen son genel seçimler öncesinde Türkiye'de yaşayan Bulgaristan vatandaşı Türklerin oy kullanmasını sınırlandırmak amacıyla seçim yasasında yapılan değişiklikle Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerde açılacak seçim sandığı sayısı 35'e düşürüldü. İktidardaki Bulgaristan'ın Avrupalı gelişimi için Yurttaşlar Partisi'ne dışarıdan destek veren aşırı milliyetçi siyasi partilerin baskısıyla kabul edilen seçim yasasındaki 35 sandık sınırlaması önümüzdeki 4 Nisan'da yapılacak parlamento seçimleri öncesinde Avrupa Birliği üyesi olmayan Türkiye dışındaki ülkelerde yaşayan Bulgaristan vatandaşlarının da tepkisini çekti. İngiltere, Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Bulgaristan vatandaşları bulundukları ülkede de sandık sayısının 35 ile sınırlandırılmasını eleştirdi. Özellikle koronavirüs salgının yaşandığı bir dönemde az sayıda seçim sandığında tedbirlere uyarak oy kullanamayacaklarını belirten bu vatandaşlar anayasal haklarının çiğnendiğini savunuyor. 7 yıldır İngiltere'de yaşayan Victoria Vlahova Nova TV'ye şunları söyledi.
Hesaplarımıza göre İngiltere'de ikamet eden 50 bin Bulgaristan vatandaşı oy kullanacak. 35 seçim sandığının bu yükü kaldırması kesinlikle imkansız.
Türkleri temsil eden sivil toplum kuruluşları da sandık sayısının yetersiz olduğuna dikkat çekiyor.